Sevgili dostlar, <clears throat> turakolar elle besleniyorlar. Artık alıştılar. Gelip elimden yem alıyorlar. Bu da artık hayvanların bana güvendiğini gösteriyor. Maşallahı esirgemeyin lütfen. Yorum bölümüne bir maşallah yazın. Şimdiden Allah razı olsun. Teşekkürler. Al bakalım. Evet. Al. Sevgili dostlar, kırmızı tepeli Turako ve beyaz tepeli Livingstone Turakolar artık elimden avucumdan yem yemeye başladılar. Birbirlerine kur yapmaya başladılar. Umarım bu sezon üretmek nasip olacak. Durum öyle görünüyor. İnşallah kuluçkada yatarken ve yavrularını büyütürken de videolarını sizlerle paylaşmak nasip olur. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkürler.